Sevgili Milo Đukanović, özgürlüğüne düşkün, yenilikçi ve sıra dışı ilişkiler yaşamaya heveslisiniz. Yeni yerler keşfetmeye meraklısınız ve kaliteyi seviyorsunuz. Modayı takip edersiniz ve tasarımcı bir yönünüz bulunuyor. Orijinal, çekici ve başkalarından oldukça farklı kişiliğinizle ilgi uyandırabilen, karşı cins tarafından beğenilen, her giydiğini yakıştırmasını bilen bir kişiliksiniz. Bulunduğunuz alanlara yenilikler getirirsiniz. Rutinlikten hoşlanmıyorsunuz. Seçici ve iyi gözlemcisiniz. Arkadaş çevreniz geniştir. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Adınız size yaşamınızda pratik, mantıklı, çözümleyici bir yaklaşım ve oldukça fazla sabır veriyor. Mekanik veya teknik nitelikteki konularda çalışmaktan zevk alıyorsunuz ve yapmaya değer gördüğünüz işlerin en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Bir projeyle ilgileniyorsanız tüm düşüncelerinizi bu projeye yoğunlaştırırsınız ve kesintiye uğramasını istemezsiniz. Kasıtlı, metodik düşünme ve konuşma yönteminiz bulunuyor. Öğrenmeniz zaman alabilir. Ancak bir konuyu iyice öğrendikten sonra onu unutmazsınız. Yaptığınız her şeyde çok sistematiksiniz ve işleri düzensiz görmekten hoşlanmıyorsunuz. Ancak çok telaşlı olma eğiliminiz bulunuyor. Doğanızda özellikle değişim ve belirsizlikle karşı karşıya kaldığınızda sorumluluklarınız konusunda endişelenmenize neden olabilecek bir ciddiyet taşıyorsunuz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir.
Fazlaca kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Oldukça objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Ne istediğinizi bilerek kararlı adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz. Hayatın maddi anlamına önem vermiyorsunuz. Para sizin için ikinci planda kalıyor. Epeyce idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Mor renginiz ve beyaz ışığınız eksik. Bu renklerin enerjilerinden çakralarınızın faydalanması için giysilerinizde kullanabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.